Hayır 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 hayır. Sol. Sol.
Gitti işaretlediğim yer kulağını mı ellediniz? Hayır. Paralel parkta nasılsın İlker? Oruçtan peki niye utandınız bu kadar?
Oruçtan her zaman utanıyorum.
Yedi soruları ben sorarım. Sen kendini yanıtlama.
Canlantalım. Sen cevap verme.
Aşağı.
Bak e, aynen. İlker ikide bak ona göre.
Gitti işaretlediğim yer kulağını mı ellediniz?
Hayır. Bir de bize kızıyor ya.
Bir yere gideceğiz. Orucu da çekmek istiyorum ama uzakta kaldım.
Olsun. Çekelim. Dur ben çekeyim mi? Sen niye metroda bizimle konuşmadın? Senin suratına kamera
Gerçekten ya.
Konuşmak istemedim.
Ucu canlantalım. Sen cevap vermedin.
Evet.
Ben o yüzden sana böyle...
Sonra kamerayı kapattım.
Evet Ece senin yüzünden kamerayı
İyi utanmış.
Yan, yandaki yaşlı adam gizli çekim yaptım.
Gizli çekim yaptın zaten, benim haberim yoktu.
Hayır, suratına suratına böyle
gösterdik.
Ben fotoğraf çekiyorsun sanmıştım.
On vagonlu tren. Trenimiz peron sonunda duracaktır. Sayın yolcularımız, yolculara öncelik veririz.
Başına buyruk
The next train service to Halkalı.
Ben biraz şarkı dinleyeceğim. Kalkacaksak ama şimdi kalkmamız lazım.
Evet.
Birazcık daha beklersek.
Olsun.
Bugün kaç bira içeceksin?
Üç.
Sen?
Ben mi?
Sıfır. Sen?
Bir.
Sen?
İki. O zaman ben de iki.
Tamam. Bugün alkol detoks, detoksumun birinci günü.
Şey, yani bu üç sene önceki video, üç sene önceki videoyu kaymak Evet, evet,
Benim üçüncü günü. Yok, cumadan beri
İçtin ya sen.
Benim de ilk günüm.
iki yudum falan içtim, bir şey içmedim.
Ben Jaren'den nefret ediyorum.
Senin zaten üç yudumun kalmış.
Üç yudum değil de yarısı.
Hayır, alakası yok.
Ben akşam yemeği yemeyeceğim ya.
Benzetmeleri şey
Niye? Açlık grevine giriyorum artık.
Kartal Bulut mu?
Ben
Kartal
Oldu aşkım.
Ne?
Sağa döneceksin.
Ne? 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 Dostum takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı fırçalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Ben, ben, bende var en sarışınlar, bende var en kalitelisi de bende var.
Aşağı in, yol tarif et.
Az önce kırk yıl sonunda bulduk.
yirmi beş dakikadır park arıyoruz.
Paralel Park'ta nasılsın ki?
Paralel gire giremem buraya.
Şey var zaten ya.
Zaten en kötü.
Ama geri geri girmen daha
Ya oğlum tank bile sokarsın.
Geri geri niye giremem? Ben böyle girdiğim zaman orada yer kalmaz.
He.
En kötü Hümeyra inip o park eder.
Ay şu, şu köpek çok
Giremem.
Neden giremem? Neden giremem?
Sus hele ya.
Uçakta böyle bir bölge oluyor ya, bu bölge içine park edebilirsin diye.
Vallahi yapacak bir şey
Ya o bölgenin içinde değilse?
Motorcu niye öyle dedi ki?
Ne dedi?
yok. Motorcu.
Buraya park edemez, e, giremezsin.
Yalnız buraya park etmek yasak.
Abi götüne girsin tamam mı burası? Amına kodum.
Bilemedim.
Bugün nasıldı?
Fena.
On üzerinden değerlendir.
on üzerinden sekiz buçuk veriyorum.
Beni bunu
Sıcak şarabı beğenmedim.
Bugünkü en komik olay neydi? Hı? Ya da bugün en çok utandığın olay birisi için.
Şu an baksana utanırım.
Senin senin Netflix şeyini utandım en çok.
Nasıl geçti bugün?
Bugün çok güzel geçti. Bugüne puanım yedi buçuk falan.
Soruları ben sorarım kendi kendine yanıtlama.
Özür dilerim.
Bugün en, en çok utandığın kişi kimdi?
Oruç.
Bugüne puanla.
Bugüne puanım bugün. Düşüneceğim birazcık. Çok yol yaptığım için bir iki puan kıracağım oradan. Altı buçuk.
Altı buçuk.
Altı buçuk.
Dünü puanla.
Güzel bir puan. Dün bir ya. <laughs> Sıfır yani yarım.
Bugün en utandığın kişi kimdi?
Bugün en utandığım kişi Uruç'tu.
Uruç'tan peki niye utandınız bu kadar?
Uruç'tan her zaman utanıyorum.
Evet. Puanın.
Bugüne puanım yedi. Soru, soruları sen sorarsın burada.
En utandığın kişiyi biliyoruz zaten, onu geçelim.
Tamam. Urucu, Uruç ve şapkası.
Uğur, Uğur de o olsun.
İntikam ateşiyle yanıyor şu an.
Bugünkü en komik olay neydi sence?
Bugünkü en komik olay Uruç'un şapka takması.
Gayet güzel ya bence.